Evet sevgili Kanal Alternatif izleyicileri, bugün sizlerle ana kahramanını videomuzun sonunda öğreneceğiniz bir hikayeyi paylaşacağız. Bir hayat hikayesini paylaşacağız ve eminiz sizler de videomuzun sonunda bu hikayenin ana kahramanının kim olduğunu öğrendiğinizde videomuzda anlattıklarımızdan sonra oldukça şaşıracaksınız. Çok fazla lafı uzatmayacağız ve bu hikayeyi anlatmaya hemen başlayacağız. Evet, bundan yıllar önce Karadenizli bir ailenin erkek çocuğu olarak dünyaya geldiğinde ailesi sadece evlatlarının doğuşuna seviniyorlardı. Oysa onlar kucaklarına aldıkları oğullarının aradan yıllar geçtikten sonra Türkiye'nin umudu olacağını ve milyonları peşinden sürükleyeceğini bilmiyorlardı. Oğulları daha küçük yaşta Kur'an okumayı öğrendi. Aile olarak da zaten dini bütün bir yapıya sahiplerdi. Zaten yıllar sonra oğulları da camide Kur'an okurken verdiği görüntülerde kendilerinin onu nasıl iyi bir evlat olarak yetiştirdiğini ve mütedeyyin, manevi değerlere bağlı bir insan olduğunu gösterecekti. Bu Karadenizli ailenin oğlu büyümüş, artık gençlik çağına gelmişti. Gençlik çağında futbola ciddi bir ilgisi vardı ve oldukça da yetenekliydi doğrusu. Ama gençlik işte. Gençlik çağında severek oynadığı futboldan bir süre sonra hayatın getirdiği şartlar gereğiyle uzaklaşacaktı Karadenizli ailenin oğlu. Ama ticaret konusunda çok yetenekliydi. Kısa sürede ticarete de atılmıştı ama oğulları için ticaretteki başarı yeterli değildi. O siyaset yapmak istiyordu ve yapacaktı da. Bir süre sonra artık oğulları kendisini siyaset sahnesinde de göstermeye başladı. Hem de İstanbul gibi kurtlar sofrasında giderek yıldızı parlayan bir şekilde. Çekirdekten yetişiyordu. İlçe başkanıydı artık. Ve kısa süre sonra parti kulislerinde ismi geleceğin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak anılmaya başlamıştı bile. Bu arada sadece yerli değil, yabancı ve önemli dostlar da edinmişti Karadenizli ailenin karizmatik oğlu. Bazı etkili yabancı dostlarla görüşmeler başlamıştı bile. Bu dostlar Karadenizli ailenin çocuğuyla görüşmeleri yaparken bu karizmatik oğul da özellikle şehir devletleri modeline bir ilgi alaka başladı. İstanbul dünyanın merkeziydi ona göre. Öyle ya, özellikle İstanbul köhnemiş sistemle yönetilemezdi. Artık açıkça bu fikrini de savunmaya başlamıştı Karadenizli ailenin karizmatik oğlu. Zaten seçim öyle partisinin yıllardır kaybetmesine neden olan eski fikirlerle de kazanılmıyordu.
İktidarın yolu yenilikten ve değişimden geçiyordu. Yenilikçi ve değişimciydi o nedenle. Parti içerisinde de yükselen yıldızıyla birlikte adeta bir ayrı genel başkan gibi hareket etmeye başlamış. Siyaset yaptığı İstanbul dışında da başka illerde mitingler yapmaya başlamıştı. Yüz binler meydanları dolduruyordu. İsmini haykırıyordu. O artık yeni bir umuttu. Ve hayali gerçek olmuştu. Partisi en sonunda kendisini İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday olarak gösterdi. Kimse seçilmesine ihtimal vermiyordu en başlarda. Tanınmıyordu. Rakibi de çok kuvvetliydi. Üstelik tüm medya gücü de rakiplerinin elindeydi. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi eşiyle havaalanında VIP girişini kullanmasına dahi müsaade edilmiyordu. Birileri İstanbul'un başına geçmesini istemiyordu. Zira İstanbul'un başına geçtikten sonra yolun ülkenin başına geçmeye çıkacağını biliyorlardı. Ama Karadenizli karizmatik ve genç siyasetçinin yılmaya hiç niyeti yoktu. Seçimler yapıldı ve sandıklar açıldığında artık o Karadenizli genç siyasetçi koskoca İstanbul'un, hani hayalini kurduğu İstanbul'un başkanı olmuştu. Ama o da ne? Hiç beklemediği şekilde mazbatasını elinden aldılar bu genç siyasetçinin. Ama mazbatasını elinden almaları bir şeyi değiştirmedi. Özellikle de yabancı kuruluşlar için. Artık üst üste davetler alıyor ve bu küresel anlamda politikaların dizaynında etkili kuruluşların şeref misafiri oluyor. Ülkelerin başbakanlarıyla pozlar veriyordu. Üstelik hani öyle parti başkanı falan da değildi. Ülkenin başında bulunan iktidar da oldukça yıpranmıştı doğrusu ve İstanbul'u alan bu genç, karizmatik Karadenizli siyasetçi artık başka ve daha büyük hayaller kurmaya başlamıştı. Şimdi tam burada duruyoruz ve yukarıdaki Karadenizli karizmatik siyasetçiyi tanıdınız mı diye soruyoruz sizlere. Pek çoğunuz kafamı buluyorsun arkadaş, tabii ki Recep Tayyip Erdoğan diyorsunuz. Sanki sizlerin bu sözlerini ben buradan duyar gibiyim. Aslında hem doğru hem yanlış bir cevap bu. Zira evet, Erdoğan Karadeniz'de Rizeli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmişti. Evet, Erdoğan daha küçük yaşlarda dini eğitim almış, Kur'an okumayı öğrenmiş, hafız olmuştu. Evet, Erdoğan gençlik yıllarında hem de oldukça yetenekli biçimde futbol oynamış, hatta bir şehir efsanesine göre Fenerbahçe'ye transfer edilmek istenmişti. Evet, Erdoğan'ın ticareten oldukça marifetli olduğu doğruydu. Daha siyasette yolun başındayken koskoca ülkenin İstanbul Anadolu yakası dağıtımını almıştı. Evet, Erdoğan siyasette parlarken yabancı dostlar edinmişti. Bu yabancı dostlar Erdoğan'a şehir devletleri modelini savunması karşılığında destek vermişler. Hatta bunu kendisine New York merkezli Ayla Bakkallı'ya ait Bakkallı Hukuk Ofisi'nden gönderdikleri bir memorandum ile iletmişlerdi ve Erdoğan bu memorandumu partisinin programına koymuştu.
Evet, Erdoğan daha parti başkanı değilken dahi yabancı kuruluşlardan davetler almış, üst düzey yabancı siyasetçiler tarafından ağırlanmıştı. Evet, Erdoğan parti içerisinde ayrı bir genel başkan gibi Erbakan hocasından ayrı İstanbul dışında illerde mitingler düzenlemişti. Erdoğan yenilikçiydi ve eski söylem ve politikalarla seçim kazanıp iktidar olunamayacağını savunuyordu. Evet, Erdoğan tam 20 yıl önce eşiyle Bodrum havaalanında VIP'den geçirilmemişti. Evet, Erdoğan'ın kazanmasına kimse ihtimal vermiyorken, medya rakiplerini tutuyorken, kimse kendini tanımıyorken İstanbul'un başına geçip müthiş bir seçim zaferine imza atarak milyonların umudu haline gelmişti. Erdoğan parlarken iktidar giderek yıpranmış ve çöküş dönemine girmişti. Ve evet, Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra mazbatası elinden alınarak mağdur edilmişti. Ama bizim anlattığımız siyasetçi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değil, Ekrem İmamoğlu. Evet, Ekrem İmamoğlu da Karadenizli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmişti. Evet, İmamoğlu da küçük yaşta din eğitimi almış, Kur'an okumayı öğrenmişti. Evet, İmamoğlu da gençliğinde çok severek ve yetenekli olduğunu herkesin söylediği şekilde futbol oynamıştı. İyi de bir kaleciydi. Evet, İmamoğlu da ticarete yatkındı. Başına geçtiği küçük baba şirketini oldukça büyük bir şirkete dönüştürmüştü. Evet, İmamoğlu da siyasete çekirdekten başlamış, siyaset arenasına adımını CHP Beylikdüzü İlçe Başkanı olarak atmıştı. Evet, İmamoğlu da yıldızı parladıkça yabancı dostlar edinmişti. Evet, İmamoğlu da şehir devletleri olgusuna oldukça sıcak bakıyordu anlaşılan. Zira ne diyordu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olduğunun açıklandığı lansman toplantısında? İstanbul Ankara'dan yönetilemez, İstanbul için ayrı bir kent anayasası yapacağız. Evet, İmamoğlu'nun da aday olduğunda kimse tanımıyordu ve medya rakibinin elindeydi. Evet, İmamoğlu'na da VIP geçiş Ordu'da kullandırılmamıştı. Evet, İmamoğlu da adeta ayrı bir parti başkanı gibi İstanbul dışında illerde mitingler yapıyordu. Ve evet, İmamoğlu da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra mazbatası iptal edilerek mağdur ediliyordu. Görüyorsunuz ya sevgili izleyiciler, zaman bazen bir fotokopi makinesi gibi çalışıyor. Erdoğan'ın İstanbul sonrasında yürüdüğü yolun nereye çıktığı da o yolun sonucunda ulaştığı noktadaki icraatların ülkeye etkisi de ortada. Dedik ya, zaman bir fotokopi makinesi gibi işliyor ve bu kadar benzerlikte özellikle üst düzey siyaset için biraz fazla. Yani dememiz o ki karşımızda aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki bir fotokopiden ibaret olan, karşılığından başka bir şey yok Ekrem İmamoğlu derken. Ve yıllardır bu ülke ne çektiyse aslının, tırnak içinde söylüyorum, çakması olan fotokopilerinden çekti. Ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni de artık bir fotokopi istemiyor. Kendi özüne, kendi değerlerine bağlı gerçek bir Cumhuriyet Halk Partiliği, gerçek Cumhuriyet Halk Partilileri, gerçek Cumhuriyet Halk Partisi felsefesiyle yönetilen bir partiyi hayal ediyor. Şimdi videonun sonunda bir şey de söyleyelim. Bu benzerlikleri içeren bir videoyu daha önce bir başka kanalda daha büyük ihtimalle izlediniz. Ve belki bize şöyle eleştiriler de getirebilirsiniz. Ya onların yaptığı videoyu siz de biraz değiştirip çekmişsiniz içerik olarak diye. Yalnız işin aslı öyle değil. Biz bu biraz önce size anlattığımız videodaki hikayeyi 15 Kasım 2019 tarihinde Twitter'daki resmi hesabımızda bir yazı olarak, fotokopi makinesi başlıklı bir yazı olarak kaleme almıştık. O yüzden hani bir eleştiriniz olacaksa, bir intizarınız olacaksa o eleştiri bize değil, bize en ufak bir atıfta dahi bulunmadan bizim yazımızın içeriğinin pek çok kısmını neredeyse aynen alıp o izlediğiniz videoda kullanan arkadaşlara olması gerekiyor. Onlara bu intizarı ya da eleştiriyi getirmeniz gerekiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buna benzer videoların devamının gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda lütfen belirtin. Bir başka videomuzda sizlerle buluşuncaya dek kendinize iyi bakın efendim.